Küçükken resim yapmayı çok severdim, biliyor musunuz bilmiyorum. Çok resim yapardım, çok resim çizerdim. Hatta bununla ilgili bir şey anlatacağım size. O arkadaşım hala beni görüyorsa, şey yapıyorsa, hiç sevmiyorum seni, tamam mı? Çok eski bir arkadaşım ortaokuldan. Ortaokuldan bak, öyle düşünün. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben resim yapmayı aşırı seviyorum böyle. O kadar dikkatimi çekiyor ki. Ve bir tane arkadaşım var. Durumları çok iyi. Aynı sınıftayız. Benim durumum o kadar iyi değil. Bizim durumumuz o kadar iyi değildi o sıra. Kız da o zamanlar şöyle bir defterle geldi sınıfa. Bu kalınlıkta. Defter de şöyle bir defter. Böyle kızlar var. Kendin kesiyorsun, yapıştırıyorsun, boyuyorsun, işte çiziyorsun, bir şeyler yapıyorsun böyle defterde. Benim aşırı hoşuma gidiyordu öyle şeyler. Almak istiyordum ama almıyordum. Alamıyordum daha doğrusu. Ondan sonra bu kız getiriyordu sınıfa. Herkese kullandırtıyor ama bak herkese, sınıftaki herkese. Bana kullandırtmıyordu. Bana böyle baktırtıyordu. Ben bir sinir oluyordum o kıza. O kadar egoist, o kadar bencil bir insandı ki. Yani kullandırtmak zorunda değil. Belki sevmiyor olabilir eşyalarını paylaşmak diyeceğim. Ama bana inat böyle sen kullanamazsın falan yapıyordu. Böyle alıyordu defteri, işte yok hayır onu boyama, onu yapma. Yani sinir bozucu böyle şey diyorum arkadaşlar, bazen geçmişimi düşündüğümde şu anki zamana göre yorumlamak istiyorum. Şu an beni zorbalayan çok insan var. Sosyal medyada özellikle atıyorum. Ama bu benim umurumda olmuyor. Çünkü ben bunu geçmişte en ağırlarını yaşadım. Şu an sizin yaptığınız şeyler bana ağır gelmiyor. Ama şunu düşünüyorum mesela, şu yaşta atıyorum benden küçük takipçilerim var benim. Zorbalanan kişileri düşünüyorum. Bir videom vardı benim, YouTube videosunda konuştuğum. İşte zorbalandığımı anlatıyordum. İşte şöyle şeyler yaşadım, böyle şeyler yaşadım. Ve yorumlarında çok fazla zorbalanan insan olduğunu belirtmişler ve zorbalayanlar da var. Hani çocuk bunu gururlanarak yazıyor. Diyor ki ben diyor sınıfın en iyisiyim. Tabii ki zorbalarım falan kafasında mesela çocuk. Yani bana şey geliyor, üzücü geliyor. Yani bence kimse, sınıfınızdaki kimse size kötü bir şey yapmadığı sürece, kötü bir şey yapsa bile yani konuşarak halledilmesi gerek bence. O insanı dışlamak, o insanı o okula gelmekten nefret ettirmek güzel bir şey değil.